Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tesla Model Y Standard Range batarya kapasitesiyle ilgili bir video hazırladım. Umarım e, videonun sonunda e, tatmin ettiğimiz değerlere ulaşırız. Şu anda ben de o değerleri bilmiyorum. Şimdi genel olarak bilgi vermek gerekirse, e, Tesla Model Y Standard Range araç e, şu anda bize gelen, Türkiye'ye gelen araçlar Giga Berlin fabrikasında üretiliyor. Giga Berlin fabrikasında bu araçlar e, CATL marka batarya kullanılarak bize geldi. Yani bu ne demek oluyor? E, bu bataryaların bu bataryaları sorguladığımızda biz e, aslında altmış iki kilowatt brüt olduğunu görmüştük. Daha önce Avrupa'da kullanılan e, tipler B Y D idi. Onlar brüt altmış kilogramdı. Hatta bu CATL ve B Y D ile alakalı biliyorsunuz şarj hızı ile alakalı bir fark var arada. B Y D daha hızlı şarj oluyor. Yaklaşık bu yüzde on ile yüzde seksen arasında dört dakika diye hatırlıyorum. Bu bence kayda alınması gereken bir değer. Uzun yolculuklarda defalarca birkaç defa şarj ettiğinde bu beş dakika uzayıp uzayıp gidebiliyor. Her neyse, hatta demiştik ki ya bizim iki kilowatta fazlamız da var aslında B Y D pillere göre ve CATL pilin daha uzun ömürlü olduğunu söylediler. O zaman için bu çok büyük bir kafamızda soru işareti oluşturmamıştı. Nitekim araç geldi, kullanıma başladık. Ben şu anda iki bin kilometreyi aşmış bulunuyorum e, araçta. Bazı yorumlarda bana e, şöyle sorular gelmişti. İşte aracı kullanıyorsunuz, ne hissediyorsunuz? Menzil konusunda ne düşünüyorsunuz diye. Orada da aslında bahsetmiştim. Bence araç, bekle, aracın beklenti, yani benim menzil beklentimin yüzde on ile on beş altında kaldı. Benim düşüncem tabii ki bu. Neden? Ben yaklaşık olarak iki yüz yetmiş iki yüz seksen kilometre gittikten sonra uzun yolda yüz yirmi ortalama değil de yüz yirmi ile sürüyorum. Ortalaması yüz beşe kadar düşüyordur zaten. Hani sollamaya çıkıyoruz, kamyon geliyor önümüze vesaire vesaire, bu değerleri düşünürsen. Fakat e, benim beklentim bu sınırın üç yüz olması gerektiğiydi. Yani ben üç yüz kilometre yol gittim. yüzde on menzilimin kalması gerektiği, yani bataryamın yüzde on kapasitesinin kalması gerektiğini düşünüyordum. Buna ulaşamamıştım. Orada videoların altındaki yorumlarda ve videolarımda da bahsettiğim gibi hani yüzde on bir altında, beklentimin yüzde on altında kaldı diye bahsetmiştim. Daha sonra bizim bir grubumuz var Tesla Türkiye olarak. Orada bir konu dikkatimi çekti. Dediler ki bu bataryanın net kullanım net kullanımı, net kullanım kapasitesi elli üç buçuk kilowatt.
Bu benim çok garibime gitti. Nasıl olabilir dedim böyle bir şey. E, hemen ben de A C'den şarj ettiğimde, yani D C'den neden yapmıyorum bunu? Çünkü D C'de kayıplar oluyor. E, D C'yi tercih o yüzden etmedim. Hesaba katmadım hiç. Sadece A C'den şarj ettiğimde bu hesabı yaptım ama bir sıfırdan yüze hiç denemedim. Yani yüzde bir de hiç yapmadım aracı. Olarak düşük değer alırsak bu konu aslında bende bir soru işareti oluşacak ve bu konuyla alakalı mutlaka servise ve Tesla yetkililerine danışacağım. Çünkü bu aracın net kullanımı en az elli yedi buçuk kilowatt olmalı. Diyeceksiniz ki elli üç buçuk kilowatt ile elli yedi buçuk kilowatt arasında dört kilowatt fark var. Ne fark eder bu size? Öyle demeyin arkadaşlar. iki yüz yetmiş kilometre sonra gittikten sonra bir yaklaşık olarak elli kilometre kadar daha gitmek, kırk kilometre kadar daha gitmek sizi epey rahatlatır. Yani bu psikolojik sınırın üç yüz onlara çıkması çok büyük bir değer. Uzun yol için söylüyorum. Şimdi arkadaşlar ben dün akşam gece şarjımı yüzde yüz yapmıştım. Bugün gün içerisinde aracı kullandım. Hatta e, bir ilçeye gittim. Bursa'da bir ilçeye gittim geldim. Yaklaşık olarak yüzde otuz dört şarjım kaldı. Şimdi bu akşam e, hiç kokpit ısıtmayı açmadan e, şarj edeceğim. yüzde yüz tekrar yapacağım. E, burada kıyaslamak için aslında şu değeri size göstermek istiyorum. Bugün yol bilgisayarını açtığımda yolculuk A'yı zaten sıfırlamıştım. Gördüğünüz gibi. Yolculuk A'da yüz seksen altı kilometre yol kat etmişim. Toplam harcadığım enerji otuz iki kilowatt. Mobil şarj cihazımın üzerinde gördüğünüz gibi sıfır, e, her şeyi, bütün değerleri sıfırladım. Yani buradan aktarılan enerjiyi aslında burada kayıt ediyor. Ben buradan aldığım enerjiyi Tesla'da, e, Tesla ile kıyaslıyorum verilmiş mi diye. E, o yüzden hani birkaç defa yani iki, iki yerde test ettiğim için genelde pek e, farklı bir değer görmüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araç şu anda yüzde yüz. Yalnız şurada otuz kilowatt yazıyor. Göstermek isterim. Ee, bu otuz kilowatt yazmasının sebebi e, burada sitenin araç sitenin içerisinde olduğu için e, bir yüz metre kadar ileri almam gerekti. E, bu yüzden son şarjı oraya görüyor. E, onun dışında e, araçta e, asla kokpit ısıtmayı çalıştırmadım. E, aracı açmadım. yüzde yüz olana kadar. Herhangi bir güvenlik için açma vesaire yapmadım. Zaten içerisinde otuz bir derece gösterdi bir ara. Sonra gece e, saatler ilerledikçe.
E, şimdi şarj cihazına bakalım. Ben bu arada e, şarj cihazındaki değeri e, şarj istatistik, istatistiklerinden bugün ettiğim şarj miktarı kadar görebiliyorum. Geçelim şarj cihazına.
on üç kilowatt toplam enerji verdiğini söylüyor. E, zaten yüzde doksan dokuz olduğunda bu değer on üç kilovata tam gelmişti. yüzde doksan dokuzdan sonra yüzde birlik bir, e, boş alan kalıyor. Hani on üç nokta ikidir, on üç nokta beştir. E, ortalama böyle bir değer alabiliriz. Şu anda zaten enerji veremiyor. Araç A C şarjda, e, kalibre, kalibre ediliyor ama kalibre ediliyor diye yazmıyor ekranda. Şimdi buradaki hesaptan da göreceğiniz üzere eğer ki yüzde altmış altısı otuz dokuz kilowattsa yüzde yüzü X dersek X elli dokuz nokta sıfır dokuz kilowatt şu anda bana net kullanım veriyor.
Arkadaşlar hesapta da gördüğünüz gibi bu net kullanım alanı gitgide arttı. Yani ben bin kilometredeyken bu net kullanım, batarya net kullanımını elli üç nokta sekiz gördüm, elli üç buçuk gördüm. Her defasında hesaplamaya başladığımda. Şu anda arabam iki bin küsür kilometrede ve sürekli aracı yüzde yüze kadar şarj ediyorum. Çünkü sürekli uzun yola gittiğim için her defasında şarj ettim yüzde yüze kadar. Biraz da bunun etkisi olduğunu düşünüyorum. Şu andaki ilk e, hesabı ben de öğrendiğimde şaşırdım açıkçası. elli üç buçuk bekliyordum. Şu andaki hesaba göre elli dokuz kilowatt çıkıyor net kullanım. E, bu değerin hatta altmış kilovata kadar artması gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü biz, yani ben araştırdığımda net e, brütünün, e, batarya kullanım kapasitesi brütünün altmış iki kilowatt, netinin altmış kilowatt olduğunu görmüştüm. E, bu değerleri e, siz yakalayabiliyor musunuz? E, yorumlarda buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.